Hepinize merhabalar, kocaman günaydınlar diliyorum. Huzurlu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün yasaklı kelimelerden bahsedeceğim. Yasak dediğimiz zaman bizi cezbeden, bizi harekete geçiren, merak duygumuzu ortaya çıkaran bir duygu durum. Şimdi yaşamımızda kullanmamamız gereken bir takım yasaklı kelimeler bunlar. Ve en sonunda da size hangi kelimeyi kullanacağınızı söyleyeceğim. İster hayat sınavında, isterse akademik sınavda, yarışırken ya da var olurken bu yasaklı kelimelerden uzak durmanızı istiyorum. 1. Yapamam, kazanamam, başaramam, ya yapamazsam, ya başaramazsam, ya kazanamazsam ama. Ama kelimesi burada önemli. Çünkü bizim zihnimizi ne yapıyor? Alternatif bir yola doğru itiyor. Peki bunun yerine hocam biz ne demeliyiz? Bir kere bunların tam tersini söylemelisiniz. Yaparım, başarırım, kazanırım. Oldu ya, çalıştınız, çabaladınız, olmadı. Her şey istediğiniz gibi gitmiyor. O zaman diyeceğiniz sihirli bir cümle, daha önceki videolarımda söylediğim, şu an hazır değilim. Eğer hazır olursam, kendimi o alanda yetiştirir, zamanımı o alanda, önceliklerimi o alanda tutarsam hazır hale gelir, amacıma ulaşırım demektir. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.